Tamam abi, ışıklar yap, polis. Karar var. Evinde arama yapacağım. Tamam, tamam gelin böyle. Gel orada. Yap lambalarını. Şurada abi falan var.
Polis.
Şey dedin ya.
Polis hayır polis.
He?
Polis polis.
Polis.
Araç internet üzerinden ilandan bulduğum aracı başka bir şehirden gelerek İstanbul Bağcılar'da notere giderek üzerime aldım. Bu araç e, şasi numaraları değiştirmiş, pert araçtır, çalıntı araçtır. Bunu inceleyeceğiz. Ben de dedim o anahtarı orada inceleyin. Aracı aracı e, tıra yükledik. İstanbul'a getirdik. İstanbul Emniyetine teslim ettik. İstanbul Emniyeti e, Allah razı olsun çok ilgilendi. Yine bütün e, işler yapıldıktan sonra biz aracı hurdaya ayırdık. E, tabii benim bu arada iki yüz elli milyar zararım oldu ve dün de e, bu işi yapan kişiler e, alındığını bana haber verdiler. Devletimin e, güçlerinden Allah razı olsun. Eksper'e gittik. E, ek, Eksper'de e, hiçbir sıkıntı yok. İşin garibi devletin noterinde bir sıkıntı yok. Nasıl oluyorsa. İşin bir garibi daha var. Muayene istasyonlarında hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Muayene istasyonları meğer sadece damga işiymiş, para işiymiş. Yani para alıyorlar, bu kadar. Bunu devletime şikayet ediyorum. Ben e, İstanbul Emniyetinden Allah razı olsun, hepsi kahraman, hepsi işlerini. Onları tabii ki şerefli e, Türk polisinden öğreniyoruz ki bunların or orayla hiçbir alakası yoktur diye biz oradan öğrendik. Yani adlarını bile yanlış söylemişler. Adları da yanlış. Şimdi yeni, doğruları şimdi öğreniyoruz.
Senin yakınlarından referans verdiler. Değil mi? Tanıdıktır falan.